Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün BugaSok serimizin birinci bölümündeyiz. BugaSok bölümünde Sprout ile bug yapacağız. Oyunu bug'a sokacağız. Yani öyle bir bug değil arkadaşlar. Ben yapmıştım. Mesela ultimiz donunca kalemize ulti basıyoruz. Sonra arkadaşlar adamlar hiç atamıyor. Yani öyle bir bug yapacağız. Tabi rakipler daha bizim kalemize gelmediler. Daha top bizde olduğu için rakiplere daha top daha rakiplerde olmadığı için daha bug yapmayacağız. Durun. Ha şimdi bekleyeceğim ben. Kalenin içinde bekleyeceğim. Rakipler alsın topu. Aynen rakipler aldı. Ben kalenin içinde bekleyeceğim. Ya 8 bit niye yaptım ya? Olmazsa bir daha deneyeceğiz. Arkadaşlar bu arada hesabımızı Laz'a vereceğiz. Bu hesap değil tabii ki de. Bir tane hesap kurduk da. Laz diye bir hesabımız var bizim. Bu hesapta şey yapıyoruz biz. Aa yaptık bakın. Bakın gol atamıyor, gördünüz mü? Bak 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 atamıyor gol. Gördünüz mü? Bak Nita'yı da baga, Nita'nın ayısını da baga soktuk. Bak dur. Yine bug yaptık ya. Gördünüz mü bug'ı? Hem Nita'nın ayısını hem de kalemizi bug'a soktuk. Nita'nın ayısıyla kaleyi aynı anda bug'a soktuk. Ve bu gerçekten gerçek bir bug. Yalan değil. Hop. Hadi bakayım. Yürü bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı da basayım. Kalemin bug'ını. Hop. Gördüğünüz gibi bug gerçekten işe yarıyormuş. Ben yani yalan zannetmiyordum. Gerçek zannediyordum. Gerçekten de gerçekmiş. Hayal kırıklığına uğramadım yani. Boom. Gördüğünüz gibi bug yaptık arkadaşlar. Ve bug yapıp sonra da maçımızı kazandık. Dun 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 dun. Onu da kabul et. Bir kutumuz oldu, açalım. Hiçbir şey çıkmadı ya. Neyse 2900 altınımız var en azından. Aa, bakayım dükkanda neler varmış. Horus Bo ya. Oyunların ustasında Horus Bo var işte. Bir kez daha o bug yapmayı deneyelim. BugaSok Challenge serimizin birinci bölümündeyiz. BugaSok. Ya abi adamlara bir vurayım vurayım vurayım. Dur, Baga soku bir daha yapacağım bakın. Rakiplere gelirse top. Durun.
Durun. Durun. Rondo. Rondo gir içeri. Aga BugaSok. Bak buradan buradan vuruyorum. Görüyor musunuz? Hop. Hop. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Nasıl bir şeydi? BugaSok serimizin birinci bölümü ve gerçekten buna tik yapıyoruz. Tik veriyoruz. Bu bug'a tik veriyoruz. Biz size böyle daha çok bug'larla geleceğiz. Durun durun durun. Hop. <clears throat> Hop bakayım, hadi bakayım. Hepsini teker teker öldüreceğiz. Hadi bakayım. Yürü bakayım Demet bakayım. Hadi bakayım. Hadi koçum, göreyim gücünü. <laughs> Dur. Şunu öldüresim vardı ya. Niye öldüremedim ki? Durun. Şunu böyle bir öldüreyim. Durun. Durun. Öldürdün mü? Dur. Dur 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 dur. Bana verme topu. Bana verme. Ben kalenin içinde bekleyeceğim aga. Şu ultisini bir gitsin de şunun ultisi. Bakın eğer onlar bizim Shelly'yi de yönerseler. Aa, Shelly aldı topu. Bay bay. Ah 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 ah. Sprout'un gücü bu. Sprout'un gücü adına. Git lan. Dur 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 dur. Dur. Geçmeyin sakın. Sakın geçmeyin sakın. Ananas. Rondo, Rondo tut şutuna. Anana. Ay kale. Bir kez bir vuruşluk canım kaldı zaten. Özelliğini bas Rondo. Rondo hayır hayır hayır. Hayır hayır. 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 Öldük arkadaşlar. Bravo. Kazanamaz aga. Gerçek gerçek söylüyorum. Alamayız ki topu. Bakın kaybettik ya. Aga ben ne zaman Rondo ile oynasam hep kaybediyorum. Demek ki Rondo çok kötü oynuyormuş aga. Ne zaman oynasam kaybediyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok ama çok seviyorum. Sizi öpüyorum. Gençlik. Hadi bay bay o zaman.